Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar sonunda beklenen <laughs> promosyon imzalandı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. Yine de böyle her gün her gün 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 uzatıyordular. Yok yarın yok öbür gün böyle. Sonunda yine de şimdiden imzalanması iyi oldu. Bu sene imzalanması çabucak da ödenecektir Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar Gençlik ve Spor Bakanlığı işleri bu sayfaya bakabilirsiniz arkadaşlar. Son dakika Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ilgili haberleri yayınlıyorlar. Bakabilirsiniz. Sayfayı da beğenmenizi istiyorum sizden arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Şimdi promosyonla ilgili tüm detayları ben sizlere aktarıyorum. Sona kadar izleyin arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 6000 liralık anlaşma yaptılar 1 Şubat'ta arkadaşlar. Yani bir sene olmasına çok az kaldı. Geride kalan 9 aylık süre 6000 liraya sayılıp Kasım ayı itibariyle 19.750 TL artı 250 TL combo lira şeklinde 3 yıllık anlaşma yapıldı. Yani benim görüşüm şu ki arkadaşlar, 3 yıllığına 19.750 çok az bir para yani. Bunun yani bütün iller dahil bir de. Ne diyebilirim ki? Toplamda 45 aylığına 26.000 liraya tekabül etmektedir. Yeni işe başlayan arkadaşlarımız da promosyon alacaklardır. Soranlar oluyor. Promosyon imza tarihinden önce işe girenler tam olarak, promosyon imza tarihinden sonra girenler ise işe giriş tarihine göre ödenecektir. Daha önceki uygulamalar şeklinde, yani uygulandığı gibi yapılacaktır arkadaşlar. Mesela örnek verelim. 3 yıllığına 20.000 lira, yani bu da bir aylığına bize 555.55 TL ödenecektir demektir. Yani az, üniversitelerde falan vardı. Bir yıllığına 950 TL, pardon bir aylığına 950 TL yapıyordu. Üniversiteler biliyorsunuz daha fazla ödeme yapıyorlar. Yapmışlar yani bankalar. İmza tarihinden bir ay sonra işe başlayanlar da 555.55 TL'den az ödeme alacaklardır. Bir ay az olduğu için arkadaşlar. Yani bu rakam bize göre, bazı işlere göre memnun ediyor. Bazı işlere göre memnun değiller. Evet biliyoruz. Yani memnun olmaları, olmamalı bence haklılar. 20 bin bence az bu zamana göre. Yine de yani bu kadar da uzatmaları çok yani can sıkıcıydı. Yine de iyi oldu diyorum arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sorunuz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.